İyi misin? Ben çok korktum Sinan.
Korkma. Korkacak bir şey yok. İyiyim ben. Ali nerede?
Onu başka bir ambulans aldı. O da iyi değil mi?
Merak etme. Onda da yelek vardı.
Yine de korkunçtu. Çok korkunçtu. Bir an gerçek sandım. Ben bunun düşüncesine bile dayanamam. Dayanamam.
Onu öldüremedin değil mi?
Öldürmedim. O da beni öldürmedi. Biz birbirimize güvendik.
Neden ha? Neden? Neden? Söylesene!
Çünkü benim tek geçmişimi Ezo'mu getirdi bana. Biz onun hayatı için hayatlarımızı koyduk ortaya. O benim için hiçe saydı hayatını.
Bundan sonra sen ölüsün. Emniyet amiri Ali Aksu öldü. Herkesin gözünde ölmüş olacak. Sana son bir şans. Kiminle vedalaşmak istiyorsan git vedalaş. Sonra benimle buluşacaksın. Gerekli bilgileri alacaksın. Durdur şu ambulansı. Benden haber bekle.
Her şey yolunda değil mi?
Yolunda Sinan, meraklanma.
Ali iyi misin?
Her şey yolunda. Gayet iyiyim. Sen de iyisin değil mi?
Hı hı.
Ben odamda olacağım. Sizin konuşacaklarınız vardır. Gelirken şuradaki girişi kullanın. Ön kapıyı kullanmayın sakın, tamam mı? Dikkatli olun.
Sana hem kendimin hem de Ezel'in hayatını borçluyum.
Bana hiçbir borcun yok.
Bu senden mi düştü? Yoksa... Yoksa... Biliyordum sen olsun.
Bir arkadaşımın çocuğu vermişti. Çocuk işte. Cebimde kalmış. Düşürmüşüm.
Son bir görevimiz kaldı. En önemlisi. Ezo'yu kurtarmalıyız. Sonra...
Sonra ne?
Sonra belki de beni bir daha göremeyeceksin. Keşke, keşke daha farklı olabilse. Biliyor musun Sinan? Sen benim Esmer'den sonra tanıdığım tek gerçek dostumsun. Kardeşimsin.
Dostluklar ölümsüzdür Ali. Birbirimizi görmesek de bil ki ben hep dostun olarak kalacağım. Tıpkı Esmer gibi.
Biliyor musun? Sana baktıkça onu daha çok özlüyorum.
Aa, sizi bekliyorum. Neredesiniz Allah aşkına? Çocuk gibi oturmuş burada ne konuşuyorsunuz? Ne oluyor? Bana da söylesenize.
Halletmemiz gereken bir işimiz var. Hadi.
Aylin. Aylin, her şey için sana minnettarım. Kendine iyi bak. Ve kimsenin seni üzmesine izin verme.
Ne demek bu? Sanki bir daha görüşemeyecekmişiz gibi. Ne saçmalıyorsun sen?
Sakın bir yere ayrılma. Kimseye de olay hakkında bir bilgi verme. Tamam mı?
Ne oluyor size ya? Beni korkutuyorsunuz. Bugün sizin sayenizde on yıl yaşlandım ya. Bıktım sizin gizli kapaklı işlerinizden. Ne zaman akıllanacaksınız siz ya? Ha ne zaman?
Sinan, Ali. Dikkatli olun.
Şu karanlık gecenin bir sonu olmalı. Şu yağmurun, şu kışın. Şu karanlık gecenin bir sonu olmalı. Hiç dönüşü yok bu kaçışın. Ah ben seversem ağlar gökyüzünde yıldızlar. Aşk penceremde gülen bir çocuk sana bakıyor.